Ormanın Sesleri. Fırat köyünde yaşayan on iki yaşında kör bir çocuk varmış. Adı Toprak'mış. Doğuştan görme yetisinden yoksun olan Toprak, dünyayı sadece annesinin anlattığı hikayelerle ve etrafındaki seslerle tanıyormuş. Böylece Toprak doğayla sıkı bir bağ kurmuş. Toprak'ın köyde birçok arkadaşı varmış. Ama onun en yakın arkadaşı Ayaz'mış. Ayaz, ela gözlü, kısa saçlı, enerjik bir çocukken Toprak, kumral saçlı, uzun boylu, genç bir çocukmuş. İkisi de köyün çocukları arasında en iyi arkadaşlarmış. Bir gün köy meydanında büyük bir kargaşa baş göstermiş. Ay ışığı taşı kaybolmuş. Taşın kaybolmasından sonra köydeki her şey değişmeye başlamış. Tarlalardaki ürünler solarak kurumaya başlamış, köyün su kaynağı bulanıklaşmış. Ay ışığı taşının kaybolması köyün yaşam enerjisinin de kaybolmasına neden olmuş. Ay ışığı taşı yüzeyi pürüzsüz ve parlak, içindeki mavi tonların dans ettiği gizemli bir taşmış. Köydeki herkes bu taşı aramaya karar vermiş. Ancak karanlık orman tehlikelerle doluymuş. Ormanın içinde konuşan hayvanlar, sihirli bitkiler ve gizemli yaratıklar varmış. Birkaç cesur köylü ormana girmeyi denemiş ama kısa süre sonra korkarak geri dönmüşler. Köy meydanında toplanan köylüler ne yapacakları konusunda kararsız kalmışlar. Köyün muhtarı Selim Bey, "Eğer bu taşı geri getiremezsek köyümüz yok olacak. Ama ormanın tehlikeleri de çok büyük. Ne yapmalıyız?" diye endişeyle sormuş. Tam bu sırada Toprak ve Ayaz birbirine bakıp ileriye adım atıp kendilerini göstermişler. Toprak, "Biz ormana girebiliriz," demiş. Köylüler şaşkınlıkla onlara bakmışlar. Ayaz gururla arkadaşının omzuna dokunarak, "Eğer birileri bu taşı bulabilecekse o da biziz," demiş. Köylüler de çaresizce kabul etmek zorunda kalmışlar. İki yakın arkadaş cesurca ormana doğru yola çıkmışlar. Ormanda ilerlerken devasa bir örümcek ağına takılmışlar. Ayaz endişeli bir şekilde, "Bunu nasıl aşacağız?" diye sormuş. Toprak da çaresizce çırpınırken cevap bulamamış.
Ayaz tam bu sırada bir planı olduğunu belirterek yakınlardaki bir dala tutunup kendini yukarı çekmiş. Ardından toprağı da yukarı çekmiş. Fakat tam kurtulduklarına sevineceklerken toprak örümceğin sesini duymuş ve ona yönelmiş. "Merhaba, biz ay ışığı taşını arıyoruz. Bize yardımcı olabilir misin?" demiş. Örümcek titrek bir sesle, "Eğer bana ormanda bulduğunuz renkli yaprakları getirirseniz size yardımcı olabilirim," demiş. Ayaz, "Peki hangi renkte yaprakları istersin?" diye sormuş. Örümcek, "Bütün renklerde," demiş. Toprak, "Ayaz, biliyor musun, yaprakları renklerine göre seçerken yaprakların üzerindeki farklı dokuları da kullanabiliriz," demiş. Ayaz şaşkınlıkla, "Nasıl yani?" diye sormuş. Toprak, "Mesela bazı yapraklar pürüzlü, bazıları ise daha yumuşak. Bu dokular yaprağın rengi hakkında bize ipucu verebilir," demiş. İki arkadaş hızla ormandan en güzel renkli yaprakları toplamışlar ve örümceğe vermişler. Örümcek karşılığında onları ağından geçirmiş. Gittikçe yolları zorlaşmaya başlamış. Kayalıkları aşmışlar, dereleri aşmışlar. Maceralarının en garip yerine doğru ilerlemeye başlamışlar. Sonunda Yansıma Gölü'ne varmışlar. Gölün ortasında ay ışığı taşını koruyan devasa bir ejderha varmış. Toprak ejderhanın sesini duymuş ve onunla konuşmaya başlamış. Ejderha, "Neden buradasınız?" diye sormuş. Toprak, "Ay ışığı taşını köyümüze geri götürmek için geldik," demiş. Ejderha, "Peki bu taşı alabilmen için benimle bir oyun oynaman gerekiyor. Bilmece oyunu." Ayaz endişeli bir şekilde, "Bu riskli. Eğer bilemezsek," demiş. Ejderha, "O zaman taşı asla alamazsınız," diye gürlemiş. Oyun başlamış. Ejderha ilk bilmecesini sormuş. Gündüzleri göremezsin, geceleyin ortaya çıkar. Ne bu? Toprak düşünmüş ve cevaplamış. Karanlık. Ejderha başını sallayarak onaylamış. Daha sonra ejderha Ayaz'a dönerek sıradaki bilmecesini sormuş. Yere düşer, kırılmaz. Suya düşer, batmaz. Ne bu? Toprak düşünürken Ayaz gülümseyerek cevaplamış. Tüy. Ejderha Toprak ve Ayaz'ın zekasına hayran kalmış ve taşı onlara vermiş.
Toprak ve Ayaz taşı alarak köylerine dönmüşler. Köy meydanında büyük bir coşku başlamış. Çocukların coşkulu kahkahaları, yaşlıların sevinç gözyaşları havadaymış. Ay ışığı taşı yansıma gölüne geri konmuş ve Fırat köyünün etrafı yeniden aydınlığa kavuşmuş. Köy meydanında büyük bir kutlama başlamış. Köyün en yaşlı bilgesi olan Dede İsmail, elindeki bastonuyla yavaşça meydana gelmiş. Herkes sessizleşip onun konuşmasını beklemiş. Sevgili köylüler, bugün burada genç Toprak ve Ayaz'ın kahramanlığını kutluyoruz. Bu hikayede asıl ders, bir kör çocukla gören bir çocuğun birlikteliğidir. Toprak dünyayı farklı deneyimliyor ve bu deneyimi Ayaz'la birleştirdiğinde harika şeyler başarıyorlar. Ayaz da bu macerada Toprak'la birlikte her engeli aştı. Bu ikilinin birlikteliği tüm insanlığa örnek olmalı. Farklılıklarımız bizi ayrıştırmaz. Aksine bir araya getirip daha da güçlü kılar, demiş. Köydeki herkes Dede İsmail'in sözlerini coşkuyla alkışlamış. Toprak ve Ayaz birbirlerine sıkıca sarılmışlar. O gün tüm köy halkı birlikte olmanın, farklılıkların bizi zenginleştirdiğinin ve birlikte her şeyin üstesinden gelinebileceğinin farkına varmış. Böylece bu hikaye burada bitmiş. Ama Toprak ve Ayaz'ın dostluğu sonsuza kadar devam etmiş. Ve onlar mutlu bir şekilde yaşamışlar.